Bugün sizlerle birlikte boyama yapıyoruz. Oğlum şuna geç. Şuna geç.
Hayır, ben bunu yapacağım, bunu yapacağım.
Bunu mu yapacağım? Ya bununla zor yapılıyor, anlamıyor musun?
Hayır, sen şunu yapıyordun ya. Şunu
Bak sana şöyle yapacak bak şimdi. Bana ver, bana ver. Arkadaşlar şu an bilgisayar bende. Nerede? Burada. Lan, niye olmuyor?
Ben de olmadı.
Ya sen de olmuyor. Sen şanslısın.
Nasıl ya, anlamadım ya.
Olmuyor. Olmuyor. Aa, oldu oldu.
Ha, çık çık, tamam.
Oldu, yap.
Ey, olmuyor. Hı? Olmuyor.
Arkadaşlar.
Nasıl?
Ya çok şanslı.
Ya! Şunu
Telefonumu alman lazım.
Tamam. Tamam yap.
Sus, video çek.
Arkadaşlar şöyle kırmızı, kırmızı ya.
Anne buraya girmiyor. Video çekiyoruz.
Şöyle arkadaşlar kırmızı yine.
Arkadaşlar. Ya <laughs> o sırada tablet. Arkadaşlar.
Şöyle.
Minnacık.
Aa!
Hayır.
Saçları sarı olacak ama kırmızı lazım bana. Çünkü
Hayır, çoktan çok güzel yapmış.
tamam sarı.
Yüzün.
Yüzü vere.
Ya saçları çok güzel oldu.
Hı?
Çok tatlı. Saçları çok tatlış bir kız. Ya gözüne bakar mısınız arkadaşlar?
Değiştireceğim, değiştireceğim.
Kuzenim yapıyor. <laughs> Ya şu parlaktan yap, şu parlaktan yap.
Bak.
Kızın tipine bakın arkadaşlar.
Ya bekle bekle.
Parlaktan yap. Ha, parlaktan hangisi?
Heh, oldu. Nasıl oldu?
Ha, bu mu?
Evet.
Böyle mi kızın tipi?
Sana ne? Hayır, sarı bu. Bütün saçlarını boyayacağım.
Aa! Oo arkadaşlar.
Arkadaşlar Fatma'ya delirdi bu arada kafayı.
Evet, Hirosu benim kuzenim arkadaşlar. Adı Hirosu.
Saçım nasıl?
Çok güzel.
Gözlerini değiştirdin mi?
Gözleri böyle kalsın. Çok güzel oldu.
Üstü hangi renk olsun?
Yem üstü pembe. Bilmiyorum, pembe yakışıyor mu? Aa, parlak pembe yap. Parlak pembe.
Parlak pembe yapacağım.
Parlak pembe dediği şu arkadaşlar, bakın. Parlak. Evet.
Aa, güzel oldu. Evet arkadaşlar, bunu şeyden yapıyoruz.
Bilgisayardan.
Evet.
Şimdi şunu da boyayacağım.
Arkadaşlar, Hira'sı hep bir şey yaparken şöyle diyor.
Fatma, şunu şu ince şeyler var. Onlara hangi renk boyayayım?
Ben sarı boya. Tam iki şuna şuraya bas. Bak şuraya bas.
Biliyorum.
Ya bas.
Bas.
Bir tane daha pembe varmış.
Ben şunu yapacağım.
Ay, yukarı.
Bunu yapacağım.
Bunu yapacağım. Emin misin?
Pembe çok yakın. Eminim. Bakayım.
Aa, çok güzel.
Şimdi ten rengi lazım bana bir. Şey boyamayı unutmuşsun.
Neyi?
Şey
Ne? Şempanzini
Şu ten rengini arayacağım, bekle. Şunu boyamam lazım. Bak nerede? Bir, iki, üç. Bitti.
Ay, neresini boyadın?
Şu tarafını boyadım. Bana onu bana.
Ha, evet.
Ben pembe mi gözüküyor acaba? Ya ne yapıyor? Bekle. Şimdi kabraya.
Oo.
Ben çok uzun ya. Keşke seçmeseydim ya. Fatma yapma.
Tamam.
Ben sana yapıyor muydum?
Ay. Aa, çok tatlı. Çok tatlı. Çok. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
Anlamadım. Bir şey boş ver. Anlamadım. Şu yeri zaten sarı yapayım.
Çok tatlı. Ya bunu yapana kadar bir saat gece akşam olur.
He he. Gece akşam onu gerçi. Açık yeşil yok mu? Anlamadım.
Açık yeşil yok galiba.
Nasıl bir oyun o zaman bu?
Ya ben nereden bileyim ama bu yeşil de çok güzel.
Bu deşik güzel. Evet. Daha bitmedi benim o. Daha çok var. Oho. Edemiyordu be.
Ha, şu yukarıda çekeyim.
Hemen dur.
Arkadaşlar, diğer kuzenimiz de Hüma.
Gezegene hangi renk yapayım? Şu gezegene bekle. Şu gezegene. Şu gezegene. Hangi renk yapayım?
Sarı.
Sarı saçarız.
Ha, mavi mavi mavi.
Mavi mi?
Başka bir mor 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 mor. Mor hiç yapmadık.
Bakayım.
Bak mor çok güzel oldu.
Ya, ama güzel oluyor ya.
<laughs>
Şu açık mor.
Ama açık mor da şuraya yap. Açık mor şuraya yap.
Sana ne? Sana ne?
Ama çok <laughs> çok tatlı. Çok tatlı.
Şunu da aynı renk yapacağım. Bunu bu renk yapacağım.
Arkadaşlar.
Sana ne Fatma ya? Sana ne?
Ya sus. Poki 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 kızın tipine bak tövbe. Ya Rabbi.
Çok güzel. Daha kötüydü be.
Benimkisi daha güzeldi.
Hayır daha kötüydü.
Arkadaşlar kızın gözü muhteşem. Neyse biz izleyelim. Arkadaşlar biz videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar yeniden geldik. Kaç dakikalık işimiz vardı. Arkadaşlar bugün size yüzümü göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Kuzenimin yüzünü de göstereceğim. Tatildeyiz arkadaşlar. Sizin karneniz de.
Bizimki çok iyi.
Hirasu'nunkisi çok iyi.
Fatma.
Arkadaşlar ben 8 yaşında olduğum için ve kaçıncı sınıfa gittiğimizi söylemeyin.
Bence de.
Hirasu'nunkisi çok iyi. Benimkisini söylemeyelim. Benimkisi sürpriz.
İşte boşa demiş.
Banga banga
Fatma yapma.
Tamam. Şöyle kalsın bari. Oh yeah. Aa, hayır sakın basma reklama.
Yapma basmayacağım.
Birazdan yüzümüzü göstereceğiz. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ama şimdi değil. Birazcık bekleyeceğiz. Aa, arkadaşlar arkada değişik değişik hareketler yapıyorum. Arkadaşlar değişik değişik hareketler yapıyorum.
Gitti gitti. Demişim demeyi bana.
Ay şaka yaptım arkadaşlar. Değişik değişik hareketler yapmıyorum. Sadece ağlıyor yapıyorum. Ay, birazdan yüzümü gösterdiğimde size yaparım. Çok güzel.
Kötü.
Ama çok güzel İrasu, bu neyse çok kötü.
Hayır çiçeği beğenmedim.
Ben bunu bir saatte bitirirsin sanıyordum.
Ya
Ya o sırada gözüm açana kadar bitirmişsin ya, yarısına gelmişsin. Ya ah.
yapma diyorsam yapma işte.
Yani düştü. Senin yüzünden şey yaptım, senin işin.
Bitiyor.
Neyse.
Şimdi bitti.
Bitti mi? Böyle mi?
Evet.
Oh arkadaşlar. Arkadaşlar resme bakar mısınız? Sence kaç puan veriyorsunuz? Bakın.
Bekle.
Çok zorlanmıştım.
Bir mouse'u görüyor musunuz? Mouse denizinin. Zenen zenen. Nasıl bekle. <laughs> Arkadaşlar gözleri görüyor musunuz? Ama hadi bay bay. Kanala abone ol, like atmayı, dur bekle.
Abone olmayı.
Unutmayın.
Mayın.
Hadi bay bay.